Kur'an'dan damlalar, kadından Resul ve Nebi gelmemiş diyenler, kadını insan yerine koymayanlar olabilir mi? Kadından Resul ve Nebi gelmemiştir diye söylenir. Peki bu doğru mudur? Kadını insan yerine koymayan zihniyetler, kadından Resul, Nebi gelmedi diyenler olabilir mi? Nahl Suresi kırk üç. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma ersalna min kablike illa ricalen nuhi ileyhim. Sadakallahül azim. Diyanet İşleri, senden önce de ancak kendilerine vahyettiğimiz bir takım erkekleri peygamber olarak gönderdik. Tevhid-i Kur'an meali. Senden önce de vahyimizi anlayan kamil insanlar, bizi bildirmekten başka bir şey için açığa çıkmadı. Kur'an'da Resul ve Nebiler erkekten olur diye yapılan çevrimden dolayı kadından Resul, Nebi olmaz diye bilinir. Peki Yusuf Suresi yüz dokuz, Nahl Suresi kırk üç ve Enbiya Suresi yedi ayetlerindeki el-rical kelimesinin erkek olarak çevrilmesi doğru mudur? El-rical, ileri gelen kişi, er kişi, kamil insan, konusuna vakıf insan, ihtisas sahibi gibi anlamlara gelir. Devletin ricali dediğimiz zaman, devletin ileri gelenleri, devleti yönetenler anlamına gelir. yüz yirmi dört bin Resul ve Nebi geldiği bildirilir. Peki bunların hepsi cinsiyet olarak erkek dediğimiz kişilerden mi gelmiştir? Hazreti Havva, Hazreti Hacer, Hazreti Asiye, Hazreti Meryem bir Resul, Nebi olabilir mi? Resul ve Nebiler er kişilerdi. Er kişi kamil kişidir. Bunun erkeklikle ya da kadınlıkla alakası yoktur. Her kim, kadın olsun erkek olsun, kendine arif olur, hak, halk inceliğini anlarsa, işte o kişi insanı kamildir. İnsanı kamil dediğimiz kişi kadından da erkekten de olabilir. İnsanı kamil bir makamdır ve o makamda cinsiyet yoktur. İşte insan makamına gelende cinsiyet yoktur.
Burada sormak gerek. Kadın nedir? Erkek nedir? İnsan nedir? Evet, Kur'an'ı incelediğimiz zaman Kur'an'ın hiçbir yerinde cinsiyet olarak erkek dediğimiz bir kişiden Resul ya da Nebi açığa çıktığı bildirilmez. Açığa çıkan Resul ve Nebi dediğimiz kişiler el-rical yani er kişiden yani kamil kişiden açığa çıktığı bildirilir. Demek ki Resul ve Nebi kadından da olmaz, erkekten de olmaz. Resul ve Nebi ancak ve ancak insan olandan tecelli etmiştir. Yani Resul ve Nebi ancak ve ancak er kişiden yani kamil kişiden tecelli etmiştir. Er kişi insan makamına gelen kişidir. Erkek de kadın da insan makamına gelmeden yaşayıp gitmişse ona beşer denir. İnsan makamına gelen kişi kendi bedenindeki öze ulaşmış kişidir. Kendindeki ve tüm varlıktaki özü anlamış kişi insandır. İnsan ten şehrinden can şehrine varmış kişidir. Can şehrinde kainatın sahibine ünsiyet olmuş kişidir. Kur'an'daki Meryem suresi Hazreti Meryem'e vahyedildiğinden bahseder. Ve on yedinci ayette ise Hazreti Meryem'in muhteşem irfaniyetinden bahseder. Meryem suresi on yedi. Sonra da tüm suretleri tutan o sirete sarıldı. Böylece ruhumuzdan kendine üflediğimizi anladı. Böylece tüm beşeriyeti bir birlik içinde tutan şekil ve surete bürünenin o olduğunu anladı. Meryem suresi Hazreti Meryem'in bir nebi olduğuna delil değil midir? Allah Kur'an'da Hazreti Meryem'e, Hazreti Musa'nın annesine vahyettik derken bu onların Resul ve Nebi olduklarının delili değil midir? Allah Kur'an aracılığıyla kadına da erkeğe de oku demiştir. Her ikisine de araştırmayı, öğrenmeyi, salih amelde olmayı farz kılmıştır. Kur'an kadın erkek ayrımı yapmaz. Kur'an insana seslenir. Yani kadın dediğimiz, erkek dediğimiz kişilerin özüne seslenir. Yani insaniyet tarafına seslenir. Kadını insan yerine koymayan zihniyetler, kadından Resul, Nebi gelmedi diyenlerdir.
Allah tüm Resul ve Nebilerin insan tarafına vahyetmiştir. Allah kadın erkek ayrımı yapmaz. Allah kadının da erkeğin de insanı kamil olmasını irade eder. İşte nice binlerce gelen Resul ve Nebilerden kadın olanlar da vardır, erkek olanlar da.